Ciddi anket. Yolculuk yaptığınız gemiden bir kaza sonucu suya düşerek kimselerin olmadığı ıssız bir adanın kıyılarında uyandınız. Ağzınıza yüzünüze bulaşan kumları temizledikten sonra çevreyi keşfetmeye başladınız. Karnınız feci derecede aç ve böyle bir ortamda nasıl hayatta kalmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Saatlerce yiyecek arama çalışmalarınız sonuç vermiyor ve yorgunluktan yere düşüyorsunuz. Tam o sırada ağaçtan bir maymun atlayarak size doğru geliyor. Elindeki kokonatı taşlara vura vura kırarak size veriyor ve lıkır lıkır bu suyu içiyorsunuz. İşte o gün harika bir dostluğun başlangıcına şahit oluyorsunuz. Bu ıssız adadaki tek dostunuz maymunla beraber yiyecek buluyor, beraber bir barınak inşa ediyor, beraber uyuyor ve beraber vakit geçirmeye başlıyorsunuz. Konuşamamasına rağmen işaret diliyle bir şekilde yavaş yavaş anlaşabiliyorsunuz. Her gün yardım isteyebilmek için bir gemi veya uçak bekliyorsunuz ama bu adaya kimseler uğramıyor. Aradan aylar geçtikçe ömrünüzün sonuna kadar yanınızda olacak tek kişinin bu maymun olduğunun farkına varıyorsunuz. Bir gece yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında, deniz kıyısındaki kumların üstünde yaktığınız ateşte maymun dostunuzla keyif yapıyorsunuz. Ateşte topladığınız bitkileri ve balıkları kızartırken birbirinize işaret diliyle espriler yapıp kahkahalar atıyorsunuz. Tam o anda gökte bir yıldız kayıyor. Onu izlerken maymunla el ele olduğunuzu fark edip birbirinizin gözlerinin içine bakıyorsunuz. Elinin sıcaklığı derinizi sarmış, gözleri parlıyor ve gözünü sizden asla ayırmıyor. O an cesaret edip o maymunu öpebilir misiniz? Lütfen nedenlerini yoruma yazın. Alıntı.
Feda olsun bir öpücük can dostum maymuya. Oo. Aa.
Hayatımda daha sikim sonik bir anket görmedim. Teşekkürler bro. Öpmem ama sikebilirim. Bu şey hikayesi değil mi? İlk AIDS kapan adamın. Allah'ım acaba daha karşıma neler çıkacak? Siz kafayı yemişsiniz. Anama ana diyesin. Namına kı... Allah'tan Robinson Crusoe sen değilmişsin. Yoksa AIDS şimdikinden daha hızlı yayılırmış. Rüyamda mı görüyorsun amına koyayım? Ya neden neden? Öyle bir yolculuk gemisinden neden ben tek düşüyorum o adaya? Elbet ben o odaya düştüysem benden sonra başkalarının da gelebilme olasılığı var. üç hafta beklerim. Gelen giden yok. Kayık yapmaya çalışırım. Niye maymunla sikişmek isteyeyim? Bir maymun sikmediğimiz kalmıştı. Ne kadar malca bir anket. Maymun da seni de sikerim. Yapmak istiyorsun da teselli mi arıyorsun? Niye böyle bir anket açtın? Ciddi anket. Polisi arıyorum. Bu kadar ayak kalmaz. Benimki öpmekle kalmam. Sikerim. Bir de ciddi demiş. Sikimi kafana vura vura salak ederim seni. Anama ana diyesin. Cici bir dur abi. Babama baba diyesin.
Öptüm bile. Oha kalp çıkıyor amına koyayım. Öptüm. Ben de seni öptüm. Ay sağ ol.
Grubun psikolojisinin ne durumda olduğunun en güzel kanıtı bu kız amına koyayım. AIDS de böyle başladı. O bölüm yok. O bölüm yok. Hop hop. Sorduğun soruya bak. Gruptakiler kıl testereye kerkiniyor. Sen nefes alan bir şeyden bahsediyorsun. Öyle bir anlatmış ki pezevenk. Sikim kalktı. Banlanması gerekenler tam liste. Sen bir de buna bak amına koyayım. Öpmem amına koyayım. Mal mıyım ben? on üç kişi öperim demiş. Silas main onlar. Kendi türleriyle öpüşürler tabii. Yalnız şunu diyeceğim. Çoğu seks hikayesinden çok daha mantıklı bir senaryosu ve gelişimi var. Takdir ettim.
Zufili orospu.
Gayet güzel ve ciddi post, beğendim.
Buna da kalkma be. Sikimi öperim gene de öpmem maymunu. Beni öpmeye kalkarsa öldürürüm ibneyi. Öperim, sikişirim. Sonuçta dünyayı öğrenmek için geldim. Büyük ihtimal adada kala kala ben de evrimleşip maymun olmuşumdur. Bunu neden öpmeyeyim? Şuna bak. Bunu tuvalette mi düşündün kanka? Türk milleti zekidir. Mallara bak, öpmem demişler. Can dostuma bin öpücük feda. Hadi gel maymun kardeş, biraz hava alalım. Ya o psikolojide ben maymuna aşık olurdum herhalde. İnsanlar voleybol topuyla aşk yaşıyor. Ben maymunla niye yaşamayayım? Bakireyse olur. Türklerin karşısında am ve sik demeyin, gülerler. <laughs> Harbi gülmüşler ha. Grubun maymun fetişi varmış. Bu ne amına koyayım? Maymun dişi mi erkek mi amına koyayım? Fark etmez. Dişi olsa fikrin değişecek mi amına koyayım? Evet. Böyle bir şey yaşanmadan bile bunu yapabilecek adamlar gördüm. Malum partiliyse olabilir. Zaten fark yok. Ne amına koyayım, ne anlatıyorsun birader sen? Alıntı. Hayır güldüm bir de yani, mal herif. Kesin öpersin. Sabah kalkmaz akşam yatmaz Enes. Allah'tan böyle uzun yazılarda hep önce sonları okurum. O maymunun amına bile koydum. Ders otaklık gönderi. Öpmem sikerim bu arada bu arada. otuz bir çekmeyi tercih ederim. İşte çocuklar, AIDS nasıl başladı görüyorsunuz. Bu ne amına koyayım, ciddi misin? Sikik maymun sapı, ne istiyorsun maymundan? Kiss your homies, ma. Hani evrim gerçek değildi? O gözlere bakıp içinde kaybolmuşsam zaten gece rüyalarımda sikmenin hayalini <laughs> kuruyorumdur. Maymun bana kokonatı verdiği anda sikerim. Aklıma direkt Arog geldi. Azdım amına koyayım. Cibiniyetini sikeyim senin. Millet maymuna düşmüş. No free. Fileli çorap icat edip giydirirsem olur. Buna kalkması normal mi? Bir sikiş patlar usta.